Aşere-i Mübeşşere'den Peygamber Efendimiz Hz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin en yakın sahabelerinden biri olan Talha bin Ubeydullah. Miladi 590 yılında Mekke'de doğduğu bilinmekte. Kendisi yanından hiç ayırmadığı dostu Zübeyir bin Avvam'dan 4 yaş büyük, ömrünü verdiği Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den 19 yaş, kendisinin hidayetine vesile olan Hazreti Ebubekir radıyallahu anh Efendimiz'den ise 17 yaş küçüktür. Babasının ismi Ubeydullah bin Osman. Kendisi nübüvvet öncesi dönemde yaşamış, nebevi mesajlara yetişemeden vefat etmiştir. Annesinin ismi Sabe bint Abdullah bin İmad el-Hadrami'dir. Anne Sabe yıllar önce Yemen'den Mekke'ye gelmiş, önce Ümeyye oğullarından Ebu Süfyan bin Harp ile evlenmiş, ondan boşandıktan sonra da Teym oğullarından Ubeydullah bin Osman ile evlenmiştir. Bu evlilikten Talha bin Ubeydullah dünyaya gelmiştir. Sabe bint Abdullah nübüvvetin ilk yıllarında hem Müslümanlara hem de iman eden kendi oğluna karşı oldukça sert bir tavır takınmış, Hazreti Talha'ya türlü türlü işkenceler yapmış ama sonraları kendisi de İslam'ı kabul ederek sahabe olma şerefine nail olmuştur. Hazreti Ebubekir'in de kabilesi olan Teym oğulları kabilesine mensuptur. Bu sebeple aynı kabileye mensup olduklarından birbirlerine amcaoğlu nazarıyla bakmaktadırlar. Talha Arapçada bir ağaç ismidir ve akasya ağacı anlamına gelir. Bu ağacın öyle bir özelliği vardır ki tanesi, reçinesi, yaprağı, dalı, her neyi varsa hepsi istifade edilmeye uygundur. Hazreti Talha da işte böyledir. Her neyi varsa Allah yolunda vermiş, malından ve canından İslam için istifade etmiştir. Bundan dolayı da defaatle Efendimizin metiyesine mazhar olmuştur. Hem annesi hem de babası oldukça zengin ailelere mensupturlar. Özellikle babası uluslararası ticaretle meşguldür. Hazreti Talha radıyallahu anh 10 yaşından itibaren ticaretin içinde bulunmuştur. 20 yaşına geldiğinde ise bütün bölge insanının kendisini bildiği panayırlara katılan bir tüccar olmuştur. Kendisi bizlere Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den 38 adet hadis nakletmiştir. Talha bin Ubeydullah radıyallahu anh Mekke'de hem okuma hem de yazma bilen çok az kişiden birisidir. Bu özelliğinden ötürü Müslüman olduktan sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin katiplerinden birisi olmuştur. Hatta Hazreti Ebubekir Efendimizin Kur'an-ı Kerim'i toplatmak için oluşturduğu heyette de yer almıştır. Kendisi bir iş için değil birçok hayırlı işin öncüsü olduğundan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her olayın neticesinde ona bir lakap takmış ve böylece birçok lakaba mazhar olmuştur.
Bir tanesi hayırların öncüsü ve sahibi Talha anlamına gelen Talhatül Hayr. Bir diğeri feyizleri ve bereketleri çok olan Talha anlamına gelen Talhatül Feyyad. Bir diğeri ise yaşayan şehit manasını taşıyan Şehidül Hay'dır. Hazreti Talha radıyallahu anh tüm bu ulvi sıfatlarının yanında cömertlik vasfına da sahiptir ve Allah yolunda infak etmek onun en belirgin özelliklerinden birisi olduğundan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona cömertliği ve mertliği fazla olan Talha manasında Talhatül Cüdde demiştir. Talha bin Ubeydullah nasıl iman etti? Miladi 610 yılında Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme vahiy geldiğinde Hazreti Talha radıyallahu anh ticaret maksadıyla Busra'daydı ve bu ticareti sırasında çok enteresan bir olay yaşandı. Hazreti Talha radıyallahu anh yüksekçe bir yere çıkmış pazarda bulunan tüccarlara bağıran bir rahibi gördü. Rahip, "Ey tüccarlar topluluğu, içinizde haremli, Mekkeli kimse var mı?" Talha radıyallahu anh ben varım deyince rahip ona doğru yaklaştı. Mekkeli birini karşısında görmenin heyecanı ile "Ey genç, Ahmet zuhur etti mi?" diye sordu. Hristiyanların gelecek son peygamberin ismini Ahmet olarak bildikleri Kur'an-ı Saf suresinde haber verdiği bir hakikattir. Hatırla ki Meryem oğlu İsa, ey İsrailoğulları, ben size Allah'ın elçisiyim. Benden önce gelen Tevrat'ı doğrulayıcı ve benden sonra gelecek Ahmet adında bir peygamberi de müjdeleyici olarak geldim demişti. Fakat o kendilerine açık deliller getirince bu apaçık bir büyüdür dediler. Onların Ahmet dediğine Faran Dağları Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diyordu. Ama Talha radıyallahu anh rahibin sorduklarından bir haberdi. O güne kadar böyle bir şey duymadığından oldukça şaşırdı. Talha radıyallahu anh o gün için cevap bekleyen rahibe olumlu bir cevap veremese de rahibin söyledikleri onun yüreğine imanın tohumunu ekmişti. Bu günler Ahmet'in dünyaya risalet vazifesiyle geleceği günlerdir. Bu günler nübüvvet güneşinin doğacağı günlerdir. Bu günler batıl her ateşin sönüp hak ve hakikat güneşinin doğacağı günlerdir. Bu günler risalet davasının Mekke'de ortaya çıkıp orada kendine yer bulamayıp hurması ve suyu bol olan bir beldeye gideceği günlerdir. Rahip Hazreti Talha'ya en son şöyle dedi. Ey genç, sakın onu kaçırma, sakın bu fırsatı yani onun ile birlikte olma ve ona dost olma fırsatını kaçırma. Ayağına kadar gelen bu fırsatı geri tepme. Ey delikanlı, sakın onu yarı yolda bırakma dedi. Hazreti Talha bu bilgilerle son peygamberin merakı içinde yola çıktı. Duydukları adeta aklına kazınan Talha radıyallahu anh bir an önce Mekke'ye varmak ve bu olayın mahiyetini öğrenmek istiyordu. Mekke'ye ulaşır ulaşmaz annesi karşıladı. Hazreti Talha annesine ben yokken Mekke'de bir şey oldu mu diye sordu. Annesinin güleç yüzü bir anda asıldı, sinirli bir şekilde oldu. Ebu Talib'in yetimi peygamber olduğunu söyledi. Atalarımızın dininden yüz çevirdi dedi. Talha radıyallahu anh duymak istediğini duydu ama yine de renk vermedi. Peki ona inanan oldu mu diye sordu.
Kim inanacak? Senin amcaoğlun Ebu Bekir ve ev halkı inandı demesi üzerine Talha annesinden müsaade alarak dışarı çıktı ve Hazreti Ebu Bekir'in yanına gitti. Önce Talha radıyallahu anh başladı konuşmaya. Söyle ey amcamın oğlu, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh başladı anlatmaya ve Talha daha fazla dayanamayarak rahip ile olan konuşmasını söyledi. Hazreti Ebu Bekir onu dinledikten sonra gel seni Resulullah'a götüreyim, aklından geçen suallere o cevap versin dedi. Beraberce Efendimizin huzuruna vardılar. Hazreti Talha radıyallahu anh Busra pazarında duyduklarını anlatmaya başladı. Anlattıkça Efendimiz tebessüm ediyordu. Çünkü bu sözleri birkaç gün öncesinde biraz farklarla yaşlı Varaka'dan dinlemişti. Hazreti Talha'nın sözü bitince Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem olanları anlatmaya başladı ve o anlatırken Hazreti Talha'nın dilinden o kelime-i tayyibe bir daha hiç düşmemek üzere döküldü. Hazreti Talha orada iman ederek o kutlu halkanın 8. neferi oldu. O dönemde iman etmek bedel istiyordu ve Hazreti Talha iman ettiği ilk günden itibaren bu bedeli ödemeye başlamıştı. Mekke'de kaldığı süre boyunca ailesinden, özellikle de annesinden çok çekmişti. Zira bazen aç bırakılır, bazen de günlerce bir yere kilitlenip hapsedilirdi. Mesud bin Hıraş, Hazreti Talha yapılan işkencelerden bir tanesini şöyle anlatır. Ben Safa ile Merve arasında dolaşırken kalabalık bir grup insanın bana doğru geldiklerini gördüm. Kenara çekildim ve gelenlerin kimler olduklarını görmek için beklemeye başladım. Baktım ki en önde elleri boynuna bağlanmış bir genç ve arkasında ellerindeki kamçılarla o gence vuran adamlar var. En arkada ise yaşlı bir kadın. O da eli kamçılı adamlara sürekli emirler yağdırıyor. Onlara gence sürekli vurmaları için emirler veriyordu. Çok merak ettim, kendi kendime dedim ki kim bunlar? Bu genç nasıl bir suç işlemiş ki böyle bir cezayı hak etmiş olabilir? Etraftaki insanlara bu gencin kim olduğunu sorduğumda dediler ki bu genç Talha bin Ubeydullah'tır. Onu döven, ellerindeki kamçılarla ona kırbaçlar vuran kimlerdir diye sordum. Bunlar Teymoğulları mensuplarıdır. Yani Talha'nın kardeşleri, amcaları, dayıları ve akrabalarıdır. Bunun üzerine ben de tekrar sordum. Peki şu bağırıp çağıran kadın kimdir? Dediler ki o da gencin annesi Sabe bint Hadrami'dir. Peki ne istiyorlar akrabaları o gençten diye sordum. Talha babalarının dininden yüz çevirip Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin dinine tabi olmuş. Akrabaları da ona işkence ederek onu yeniden atalarının dinine çevirmeye çalışıyorlar diye cevap verdiler. Ardından bir müddet bu genci takip ettim. Akrabaları ne kadar baskı yaparlarsa yapsınlar ağzından çıkan cümle şuydu: İsterseniz beni öldürün ama asla dinimden dönmeyeceğim. Hazreti Ebu Bekir ile Talha bin Ubeydullah'ın Müslüman olması Mekke'leri çılgına çeviriyordu.
Bunun için Kureyş'in aslanı diye anılan ve herkesin ödünü koparacak düzeyde güçlü olan Nevfel bin Huveylid, Talha'nın abisi Osman'ın da yardımı ile Hazreti Ebubekir ile Talha'nın önce ellerini iplerle sıkıca bağlayıp sonra da bu iki iman insanın atalarının dinine çevirme adına birbirlerine yüzüstü bağlardı. Saatlerce bu iki insanı Mekke'nin sokaklarında bu halde bekletirlerdi. Onlar başka iman edenlerin gözünü korkutmak için ibret olsun diye böyle yapıyorlardı. O günlerde bir avuç Müslüman Talha ile Ebubekir'i o halde görünce Karneyn demişlerdi. İki yakın, yani ayrılmaz iki dost anlamında. Bir gün Osman bin Talha yine bu iki seçkin insanı bu şekilde bağladı ve hadi şimdi Allah elinizi çözsün de namaz kılın dedi. Sonra da onları bağladığı yerde bırakıp gitti. Bir zaman sonra o yere tekrar gelen Osman bin Talha bu iki sahabeyi elleri çözülmüş namaz kılar şekilde gördü. Gördükleri karşısında hayretler içerisinde kalan Osman bin Talha bu hadiseden kısa bir süre sonra iman etti. Hazreti Talha Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gidiyor ve izin alıyor. Diyor ki, Ya Resulallah, müsaade et ben biraz Mekke dışına çıkayım, ticaret yapayım. O parayı da getireyim, İslam için kullanalım. Yıllardan hicret yılına denk geliyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem müsaade ediyor, Mekke dışına gidiyor, ticaret yapıyor. Medine'ye ticarete gelmiş. Medine'ye bir geliyor, kendisi Medine'de, kervanı Mekke'ye yola çıkmış. Bir bakıyor ki Müslümanlar hicret etmiş. Hemen gidiyor Allah Resulü'nün yanına, diyor ki, Ya Resulallah, ben bu malın peşinden Mekke'ye gidersem akrabalarım Teymoğulları beni bırakmaz. Varsın malım yağma olsun ama ne olur sen beni bırakma. Daha sonra Esad bin Zürare rica ediyor, Mekke'ye gidip hanımını çocuğunu aldırıyor. Medine'de işçilik yapmaya başlıyor. Bir mescit ve bir menzil inşa ediyor. Daha sonrasında bir mektep inşa ediyor. Orada Hazreti Talha Ubey İbni Kab ile kardeş ilan ediliyor. Kur'an muallim lakaplı Ubey İbni Kab. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye yerleştikten kısa bir süre sonra askeri bir birlik kuruyor. Askeri birliğin istihbarat teşkilatına Said İbni Zeyd Efendimiz ve Talha bin Ubeydullah Efendimiz'i getiriyor. Onlar istihbarat teşkilatının iki yiğidi oluyorlar. Mekke'den çıkan Mekkelilerin tüm kazançlarının olduğu bir kervanın önünü kesmek üzere Bedir'e gidilmişti. Hazreti Talha Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tarafından görevlendirilip kervanı gözleyecek ve bilgi getirecekti. İstihbarat için seçilen kişinin en önemli özelliği işkenceye dayanıklı olabilmesidir. Hazreti Talha'yı bu yüzden seçmiştir. Müslüman olmamış ve kurnaz bir müşrik olan Ebu Süfyan bir hareket olduğunu sezdi ve kervanın güzergahını hızlıca değiştirdi. Mekke'ye haber gönderildi. Mekke'den Bedir'e büyük bir ordu çıkarıldı. 313 Müslümana karşı 1000 kişilik ağır silahlı bir müşrik ordusu. Allah melekleriyle Bedir ashabını desteklemişti. 313 Müslüman Allah'ın yardımıyla müşrik ordusunu tarumar etti. En büyük müşrikler öldürüldü. Bedir ashabı en övülen Allah indinde en değerli bir mevkiye çıkmış, pek çok mucizenin şahidi olarak Medine'ye dönmekteydi.
Tüm bunlar olurken Hazreti Talha verilen görev üzere günlerce bekledi fakat bir türlü kervan gelmedi. Boynu bükük bir şekilde son derece morali bozuk bir halde dönerken Bedir galibi İslam ordusunu gördü. Bedir Savaşı'na yetişemediğini duyan Talha bin Ubeydullah şehadet aşkından dolayı ağladı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona müjdeyi verdi. Talha da Bedir ashabından sayılmıştı. Aradan bir yıl geçti, ikinci bir harp kapıdaydı. Uhud Harbi. Uhud'da Hazreti Talha'nın rolü fevkaladenin fevkindedir. Hazreti Ebu Bekir'in bunun için ne zaman Uhud anlatılsa Uhud Talha'nın günüdür demiştir. Uhud'un bir diğer yiğidi Sa'd bin Ebi Vakkas ise ondan Uhud günü Talha hepimizden daha cesur ve cömert davranıyordu. O Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi koruma adına elinden geleni yapıyor, Efendimizin önünde kendini korkusuzca siper ediyordu diye bahsetmişti. Tarihler Hicri 3. yılın Şevval ayını gösterirken Bedir'in intikam ateşiyle kinlenmiş Kureyşliler 3000 kişilik büyük bir ordu ile Uhud gazvesi için hazırlanırlar. O dönemde başlangıçta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem arkasında 1000 kişi vardır. Fakat bu 1000 kişinin 300'ü münafıkların başı Abdullah bin Ubey bin Selül'ün fitneleriyle daha yolu yarılamadan geri dönerler. Onların bu ihanetinden ötürü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Uhud'da 3000 kişilik orduya karşılık 700 kişiyle direnmek durumunda kalır. Savaş ilk etapta Mekkelilerin sancağını taşıyan kişinin karşısına savaşmak için adam istemesi üzerine birebir vuruşmalar şeklinde başlar. Mekkelilerin sancağını elinde tutan kişi Müslümanlar tarafından öldürülünce sancağı bir diğeri alır. Ancak o da bir başka Müslüman tarafından etkisiz hale getirilir. Bu vuruşmalarda Mekke'nin sancağını alan Cülas isimli kişiyi de Talha radıyallahu anh öldürür. Savaş öncesinde Rahip Ebu Arm Uhud'a çukurlar kazdırır ve onların üzerlerini de hurma dallarıyla örttürür. Böylece savaş esnasında çukura düşen Müslüman askerlerini müşrikler anında şehit ederler. Bir ara çukurlardan birine 3000 müşriğini öldürmek için yarıştığı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de düşer ve Uhud'da Efendimizin mübarek bedenine gelen bütün acılı darbeler orada gerçekleşir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem çukura düşünce İbni Kamla denen bedbaht müşrik yüzüne bir darbe indirir ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin miğferi mübarek yüzüne batar. Düşmanlar tarafından çukura atılan taşlar ise Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek dişlerini şehit eder. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin çukura düştüğü esnada Mekkeli müşriklerin bütün savaşçıları çukurun etrafını çevirirler ve onun mübarek bedenini ok yağmuruna tutarlar. Bu çetin mücadelede Hazreti Talha radıyallahu anh Efendimizin üstüne öyle bir kalkan olur ki gelen darbelerin ve okların tamamını kendisine alır. İşte o anlarda Talha bin Ubeydullah'ın dilinde tek cümle vardır. Canım canına, kanım kanına feda olsun ya Resulallah.
O gün Talha bin Ubeydullah'ın sergilediği kahramanlığı Cebrail'in yaptığıyla eşdeğer gören Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Uhud'da sağımda Cebrail, solumda Talha vardı diye anlatır. Uhud'un bir kahramanı Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh, o gün nereye baksam Talha'yı gördüm derken, bir diğer kahramanı Ebu Bekir radıyallahu anh ise, insanlar Uhud savaşında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi gözden kaybettikleri zaman onun yanına ilk ben vardım. Baktım ki onun önünde bir adam onu savunmak ve korumak için tek başına savaşıyor. İçimden iki defa anam babam sana kurban olsun dedim der. Sahabeler Allah Resulüne bir zarar gelmesin diye onun etrafına öyle bir etten duvar örerler ki nihayetinde müşrikler dayanamayıp bunlar yaşadığı müddetçe Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ulaşmak mümkün değil derler ve dönüp giderler. Onlar gidince Talha bin Ubeydullah ayağa kalkar. Bakar ki üstündeki zırh paramparça olmuş, vücudunda kan akmayan hiçbir yer kalmamıştır. O esnada onların ayağa kalktığını gören müşriklerden Malik bin Zübeyir durumu fırsat bilir ve okunu bütün gücüyle Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme doğru fırlatır. Hazreti Talha'nın vücudundaki 70 yaraya rağmen gözü her an Resulullah'tadır. Talha bin Ubeydullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme doğru gelen oku görünce bir anda ne yapacağını şaşırır ve sağ elini oku engellemek için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin önünde siper eder. O zalimden gelen ok Hazreti Talha'nın sağ eline hızla saplanır ve elini paramparça eder. Bütün parmaklarını kaybeder, şehadet parmağı dışında. Bu ilahi bir mesajdı. Zira o şahitlik etti. O yaşayan şehit Hazreti Talha'nın Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı korumak için atılan oka elini uzatması peygamber aşkından başka ne olabilirdi? Hazreti Talha radıyallahu anh Efendimiz bu son darbeye dayanacak gücü kalmaz ve Uhud'un tepesinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin önünde aşırı kan kaybından bayılır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun düştüğünü görünce koş ey Ebu Bekir, koş kardeşin Talha'ya sahip çık diye seslenir. Hazreti Ebu Bekir koşup Talha'nın yanına geldiğinde Hazreti Talha her tarafı kanlar içerisinde baygın bir haldedir. Hazreti Ebu Bekir hemen biraz su getirip Talha'nın yüzüne doğru hafifçe serper ve uyanmasını sağlar. Hazreti Talha'nın ise gözünü açar açmaz söylediği söz şu olur: Allah Resulü nasıl? Hazreti Ebu Bekir Efendimizin iyi olduğunu, kendisini bizzat onun gönderdiğini ve müşriklerin çekildiğini söyleyerek Talha'nın endişesini biraz da olsa dindirir. Bunu duyan Hazreti Talha oldukça sevinir ve şimdi ölsem de gam yemem. O ki sallallahu aleyhi ve sellem selamettedir. O ki sallallahu aleyhi ve sellem iyidir. Tüm musibetler bana artık hafif gelir der. Efendimiz'i sallallahu aleyhi ve sellemi savaş meydanında düştüğü çukurdan çıkarmak gerekiyordu ve bu şerefli vazifeyi de üstlenen yine Talha bin Ubeydullah olmuştu. Kendisi vücudunda bulunan onca yaraya rağmen Efendimiz'i omzuna aldı ve ilk şehitlikten Uhud'da Allah Resulü'nün sığındığı kayaya kadar sırtında taşıdı. Bir ara Hazreti Talha ve Efendimiz bir yere geldiler. Orada yüksekçe ve büyükçe bir kaya vardı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu kayanın üzerine çıkıp oturmak istedi ama bir türlü çıkamadı. Talha radıyallahu anh Allah Resulü'nün çıkmakta zorlandığını görünce o yaralı haline aldırış etmeden Efendimizin ayaklarının önüne diz çöktü. Bas ya Resulallah, sırtıma bas ve yukarı çık dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Talha'nın sırtına basarak yukarı çıktı. Hazreti Talha'nın sergilediği tavır Allah Resulü'nü nasıl memnun ettiyse Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orada herkesi imrendirecek müjdeyi Talha'ya verdi. Talha'ya cennet vacip oldu. Hazreti Talha Efendimiz'den duyduğu bu müjdeye hem sevindi hem şaşırdı. Ya Resulallah, ne yaptım ki ben bu kadar küçük bir amel sahibine cenneti kazandırır mı dedi. Talha bin Ubeydullah Uhud Harbi'nden Mekke'nin fethine kadar geçen süre içinde yapılan bütün gazvelere katılmıştır. Ayrıca Hudeybiye'de Biat-ı Rıdvan'da bulunmuştur. Talha radıyallahu anh Mekke'nin fethinden sonra Hüneyn gazvesinde düşmanın okları karşısında gerileyen ordu içinde sebat edenlerdendi. Tebük gazvesinde herkes elinden gelen gayretle orduyu teçhiz etmek için uğraşırken o da herkesle yarışırcasına varını yoğunu nesi varsa sarf etmiş, bundan dolayı Feyyaz lakabını almıştı. Mekke'nin fethinde Talha bin Ubeydullah Efendimiz, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sancaktarlarından biriydi. Ordunun düzenini ve disiplinini korumada kritik görevler almıştı. Uhud'un üzerinden birkaç sene geçer ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mescitte bir hutbe irad eder. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hutbenin bir yerinde Ashab suresinin 23. ayetini okur ve Allah bu ayetiyle bizlere yiğitliğin tarifini verir. Müminlerden öyle adamlar vardır ki Allah'a verdikleri söze sadık kaldılar. İçlerinden bir kısmı verdikleri sözü yerine getirmiş şehit olmuştur. Bir kısmı da şehit olmayı beklemektedir. Verdikleri sözü asla değiştirmemişlerdir. Şehadet kulun ömrünü Allah yolunda kullanacağına dair verdiği sözdür ve ayetin beyanına göre savaşlarda Allah yolunda şehit olanlar bu sözlerini tutmuşlardır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu ayeti okuduğunda mescitteki birçok sahabenin aklına Uhud gelir. Uhud'da şehadet şerbetini içen Hazreti Hamza radıyallahu an, Musab bin Ümeyr radıyallahu an, Abdullah bin Cahş radıyallahu anh gelir. Uhud'u yaşayanlar ayetin kastettiğini anlayıp hüngür hüngür ağlamaya başlarlar ama bu hatıralara şahit olmamış, iman ile sonradan tanışmış kimileri ayetin kimleri işaret ettiğini tam anlamazlar. İşte onlardan biri bir araya ayağa kalkar ve "Ya Resulallah, ayetin onlardan bir kısmı sözlerini yerine getirip şehit oldular kısmını anladık ki bunlar Allah yolunda şehit olanlardır. Peki ya Resulallah, sözlerini değiştirmeden bekleyenler kimlerdir? Bunlara örnek verebilir misin?" der. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu soruya hemen cevap vermez. Soru sahibi sahabe belki anlaşılmamıştır diye sorusunu bir daha tekrarlar. Efendimiz yine cevap vermez. Hiçbir şey söylemeden minberden aşağı iner. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kapıya doğru yürür ve tam kapıya varmışken karşısına yemyeşil bir elbise giymiş Talha bin Ubeydullah çıkar.
Allah Resulü Talha'yı görünce tebessüm eder ve cemaate dönerek biraz önce bana soru soran kişi nerede diye sorar. Soru sahibi sahabe ayağa kalkınca da ona döner ve işte bana sorduğun sorunun cevabı şu yeşil elbise giymiş insana bak. İşte o Allah yolunda şehadeti isteyip ve o yolda verdiği ahdi değiştirmeden duran birisidir der. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem soru soran sahabeye bu cevabı verdikten sonra cemaate dönüp Hazreti Talha hakkında bir müjde daha verir. Yeryüzünde yaşayan bir şehit görmek isteyen Talha bin Ubeydullah'a baksın. Talha duydukları karşısında sevinçten uçacak hale gelir ve o günden sonra insanlar Talha'ya Şehidül Hay, yaşayan şehit demeye başlarlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ile Mekke'ye giden Hazreti Talha, haccı eda edip veda hutbesini dinledikten sonra Medine'ye dönüp bir müddet orada kalır. Resulullah Efendimizin vefatından çok müteessir olup tenha bir köşeye çekilerek ağlar. Hazreti Ebubekir halife seçilince hemen ona biat eder. Hazreti Ebubekir'in hilafeti zamanında bütün savaşlara katılır. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh hastalandığında yerine kimin halife olacağını Hazreti Talha ile istişare etmiş ve o da Hazreti Ömer bu makama en çok layık olan zattır. Cenab-ı Hak sana Müslümanların işini kime terk ettin derse açık bir alınla ve müsterih olarak Hazreti Ömer'e bıraktım dersin buyurmuşlardır. Talha bin Ubeydullah Hazreti Ömer zamanında Şura Meclisi üyesi olur. Halife Ömer her hususta onun reyine müracaat ederdi. Hazreti Ömer'in vefat etmeden önce halife seçilmek üzere namzet gösterdiği 6 zattan birisi de Talha bin Ubeydullah'tır. Hazreti Ömer'in vefatından sonra Hazreti Osman halife seçiliyor. Talha bin Ubeydullah Efendimiz Hazreti Osman'a da biat ediyor. Hazreti Osman'ın şehadetinden sonra Hazreti Ali Efendimiz halife seçiliyor ve Hazreti Ali'ye de biat ediyor. Hazreti Osman'ın şehadeti bir çığlık olarak büyümeye devam eder ve Hazreti Osman'ı katledenler dönüp Hazreti Osman'ın katillerini yine Hazreti Ali'den isterler. Bununla da kalmayıp çevreye haşa sanki Hazreti Osman'ı katledilme sebebi Hazreti Ali'ymiş gibi bir hava yayarlar. Hazreti Ayşe annemiz hac için Mekke'ye gitmiş ancak Hazreti Osman Efendimizin şehadetini duyunca hemen geri gelmiştir. Hazreti Ayşe'nin etrafında toplananlar katillerin cezalandırılmasını istese de Hazreti Ali onlara defalarca şunu söylemiştir. Sizler katilleri isteyerek daha fazla insanı öldürüyorsunuz. Eğer katilleri biliyorsanız söyleyin. Ben halifeyim, hemen cezalandırayım. Ama eğer katilleri bilmiyorsanız zan ile orada bulunanlar herkesi cezalandıramayız. Çünkü öyle yaparsak birçok insanı öldürerek suçsuzları da katletmiş oluruz. Bana esas katilleri bulmam için biraz zaman verin. Ortam son derece karışıktır ve Hazreti Ali'nin karşı karşıya kaldığı zorluklar çok büyüktür. Bu karışık durum karşısında problemleri artıran ve buhranın vehametini doruğuna vardıran bir hareket daha başlamıştır.
Tarihte Fitnetül Kübra olarak geçen kardeş kavgası. Bir tarafta Hazreti Ali Efendimiz, öbür tarafta Hazreti Ayşe annemiz, bir tarafında Zübeyir bin Avvam, diğer tarafında Talha bin Ubeydullah. Hazreti Ali Efendimiz ne kadar savaşın başlamaması için elinden geleni yapmaya çalışsa da muvaffak olamıyor. Bir süre sonra Hazreti Ali savaşta Hazreti Talha'ya denk geliyor ve ona Talha'nın faziletlerini hatırlatıp "Ey Talha, gel bu fitne ateşini birlikte söndürelim. Kardeş kavgasını bitirelim" diyor. Hazreti Talha "Ben biatımı mı bozdum" diyor, çok üzülüyor. Daha sonra gerisin geri dönüyor. Savaşın başlamalarının baş aktörlerinden bir tanesi olan Mervan İbni Hakem bunu kaldıramıyor. Diyor ki Zübeyir bıraktı savaşı, Talha da savaşı bırakırsa bu fitneler asla devam etmez. Ve Hazreti Talha dönerken zehirli bir mızrağı tam diz kapağının yanındaki kemikten saplıyor ve Hazreti Talha acılar içerisinde kalıyor. Gözü Hazreti Ali'ye arıyor. Ancak Hazreti Ali'yi göremiyor, onun bir askerini görüyor. Son nefesimde Ali'ye biatımı tazelemeden ölmek istemiyorum diyor. Hazreti Ali'ye askerinin vasıtasıyla biat ediyor. O asker Hazreti Ali'ye Efendimiz'e gidip olanları anlatıyor. Hazreti Ali bunu duyunca nerede kardeşim diye Hazreti Hasan'ı da yanına alıp koşuyor. Hasan Efendimiz bize orada olanları şöyle tasvir ediyor. Diyor ki, dakikalarca başında gözyaşı döktü. Aldı o parlak yıldızların altında onun kanlı bedenini şöyle göğsüne bastırdı ve şunları söyledi. Ey Talha, yıldız dolu şu semanın altında seni toprağa serili görmek bana çok ağır geldi. Talha'nın elini yüzünü temizleyen Hazreti Ali, oğlu Hasan'a dönerek keşke baban 20 yıl önce ölseydi de bugünleri görmeseydi diyordu. Müminlerin emiri Hazreti Ali onu kefenledi, namazını kıldı ve Basra'da El-Kela'ya defnetti. Daha sonra Hazreti Talha kızı Ayşe'nin gördüğü bir rüya ile defnedildiği yerden Irak Basra'ya nakledildi. Hazreti Talha ahlak, edep ve fazilet bakımından çok yüksek idi. Kalbi Allahu Teala'nın korkusuyla ve Resulünün muhabbetiyle doluydu. Bu muhabbeti aşk derecesinden de çok ötelerdeydi. O bu aşkının en güzel ispatını Uhud ve diğer gazalarda göstermişti. Zilkarade gazvesinde mücahitlerin susuz kalmaması için bir kuyu satın alıp onu müminlere vakfetmiş idi. O zaman kuyu satın almak ve vakfetmek çok büyük bir cömertlikti. Zülül Usra gazvesinde ise savaşa katılanları tek başına doyurmuştu. Günlük geliri 1000 altın idi. Öksüzleri gözetir, fakirlerin ihtiyaçlarını görür, biçarelere yardım eder, muhtaç olanlara para verirdi. Teymoğullarının bütün muhtaçları onun yardımları altındaydı. Hazreti Talha bunların dullarını evlendirir, borçlarının borçlarını öderdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin vefatından sonra müminlerin annesi olan Ezvac-ı Tahirat'ın hizmetine koşmuş, bütün malını ve parasını emirlerine amade kılmıştır. Medine'ye gelenler onun evinde misafir edilirdi. Kendisinden bir şey beklendiğinde onu yerine getirmediği görülmemiştir.
Bir gün bir bedevi Hazreti Talha'ya gelip akrabalık iddiasında bulunarak yardım istedi. Hazreti Talha akrabalık bağının çok önemli olduğunu söyleyerek bir arazisi bulunduğunu, istediği takdirde onu almasını veya satıp parasını vermeyi teklif etti. Bedevi parasını almak isteyince araziyi Hazreti Osman'a satıp parasını Bedevi'ye verdi. Son derece sevimliydi. Orta boylu, geniş göğüslü, yakışıklı bir zattı. İsraf ve aşırılığa kaçmazdı. Ahlakının güzelliğine delil olarak şu misal zikredilir. Ashab-ı kiramdan birçok zat Ümmü Eban Hatun'la evlenmek için teklifte bulunmuşlardı. Fakat o hiçbirisini kabul etmedi. Talha bin Ubeydullah teklifte bulununca kabul etti. Sebebi sorulduğu zaman onun ahlakını bilirim. Evine girerken güler yüzle girer, evinden çıkarken mütebessim çıkar. Kendisinden istenildiğinde verir, kendisine bir iyilik yapıldığı zaman teşekkür eder. Bir kusur görünce affeder diye cevap vermiş ve onunla evlenmişti. Hazreti Talha ticaretle ve ziraatle meşgul olup büyük çiftlik sahibiydi. Kendisinin Hayber'de ve Irak'ta çok arazileri vardı. Böyle büyük bir zenginin içinde bulunmasına rağmen gayet az yer, israf etmez ve israf edenleri sevmezdi. Hazreti Talha sözünde sadık kaldı. Şehit olarak yaşadı ve şehit olarak bu dünyaya veda etti. Allah o yiğit insandan razı olsun ve bizi de onun himmetine mazhar kılsın.